İyi günler. Eskişehir'de Espark yakınında Türk futbolunda Altın Ayaklar adlı bir sokak yapılmış. Sizlere gösterelim istedik biz de. Hemen Espark'ın batısında. Yol üzerine yapılmış. Başlayalım. Mümin Özkasap altmış sekiz yetmiş üç dönemi futbol dönemi. Burhan Özer, Burhan Tözer yetmiş seksen dönemi. Erman Toroğlu meşhur bu. seksen dört doksan üç futbol dönemi. Cüneyt Tanman yetmiş dört doksan bir. Fenerbahçe'den Aykut Kocaman seksen sekiz doksan altı dönemi. İpek S S'ten bu altmış altı seksen futbol dönemi. Gün Altı Parmak altmış üç yetmiş bir futbol dönemi. İlhan Çolak. İtibaren sadece isimlerini söylüyoruz. Ayhan Aşut, Şükrü Birant, Candemir Berkman, Uçan Kaleci Cihat Arman, Selim Soydan, İsmail Hakkı Aygün, Ertuğrul Dilek, Ali İhsan Karayiğit, Abdurrahman Temel, Metin Kurt, Ender Konca, Coşkun Özarı, Şükrü Ersoy, Fethi Yılmaz, Orhan Aydıngör, Ogün Temizkanoğlu, Nihat Bekdik, S S K K K diyen Amigo Orhan, Cemil Turan, Hilmi Ok, Halil Güngördü, Faik Şentaşlar, Vahap Özbayar, Kaleci Şeref Görkey, Efsane kaleci Eskişehir'in Sinan Alaağaç, Süreyya Özkefe, Şenol Güneş, Şükrü Gülesin, Kamuran Yavuz, Gündüz Kılıç, futbol yazarı ve spikeri Halit Kıvanç meşhur, Zeki Rıza Sporel, Sanlı Sarı Alioğlu, Tugay Şeren, Nihat Atacan, Hakkı Hakkı Yeten, Lefter Küçükandonyadis, Basri Dirimlili, Ediz Bahtiyaroğlu, Metin Oktay.